Ben matematik öğretmeni Onur Kaplan. Bu videomda sizlere 7. sınıf dörtgenler konusunu anlatacağım. Bir önceki videomda sizlere çokgenleri anlatmıştım. Üçgenler, dörtgenler, beşgenler, altıgenler, aklınıza gelebilecek tüm çokgenlerin genel özelliklerini görmüştük ve bu konuyla ilgili sorular çözmüştük. Öğretmenim neden üçgenlerden başlamıyorsunuz diyebilirsiniz. Çocuklar, üçgenler konusunu 5. ve 6. sınıfta açılarına göre üçgenler, kenarlarına göre üçgenler, 6. sınıfta da üçgenin alanı konularında detaylı bir şekilde incelemiştik. 7. sınıfta ise çokgen çeşitlerinden dörtgenlere geçeceğiz. Üçgenler incelendiği için dörtgenlerle başlıyoruz. Bu videomda sizlere konu anlatacağım. Bir sonraki videomda ise bu konuyla ilgili sorular çözeceğim. Hazırsanız başlayalım. Dörtgen çeşitlerimizden ilki arkadaşlar dikdörtgen. Adı üzerinde bakın nasıl dörtgen? Dikdörtgen. Dikdörtgen nedir? Karşılıklı kenarları birbirine eşit olan, karşılıklı birbirine bakan kenarları birbirine eşit olan ve birbirine paralel olan kapalı şekillere arkadaşlar dörtgen deniyor. Aynı zamanda da dikdörtgen olduğu için tüm açıları arkadaşlar, tüm iç açıları, 4 tane iç açısı vardır. Tüm iç açıları kaçar derece olmak zorundadır? 90 derece olmak zorundadır. Zaten adı bu yüzden dikdörtgendir. 90 derece olduğu için dikdörtgendir. Şu DC kenarı ve AB kenarına uzun kenarlar, BC kenarına ve AD kenarına ise kısa kenarlar denir. Kısa kenar uzunlukları birbirine eşit, uzun kenar uzunlukları da birbirine eşittir. Aynı zamanda arkadaşlar köşegen uzunlukları da birbirine eşittir. Ne demek bu? Köşegen, iki tane köşegeni vardır. Dörtgenlerin iki tane köşegeni vardır. Birisi hangisi arkadaşlar? AC köşegeni. Diğeri hangisi? B'den D'ye birleştirdiğimiz, komşu olmayan köşeleri birleştiriyorduk. B'den D'ye birleştirdiğimiz BD köşegeni. AC köşegeninin uzunluğuyla BD köşegeninin uzunluğu birbirine eşittir arkadaşlar. Bir de köşegenler birbirini ortalar diyoruz. Bu ne demek? Arkadaşlar iki tane köşegenini düşünün. Köşegenler böyle ne oluyor arkadaşlar? Ortada şurada kesişiyorlar değil mi? İşte tam şu kesiştikleri noktadan arkadaşlar iki eşit parçaya ayrılırlar. Tam kesiştikleri noktada diğer köşegende iki eşit parçaya ayrılır. Yani arkadaşlar şu uzunluk ile şu uzunluk ile şu uzunluk ile şu uzunluk arkadaşlar birbirine eşittir. Ortalamak demek bu. Tam ortadan birbirlerini kesmeleri demektir. Dikdörtgenin genel özellikleri bu şekilde. Geçelim kareye. Peki kare nedir? Kare arkadaşlar tıpkı dikdörtgen gibi kenar uzunlukları birbirine dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bu ikisinin de özelliğidir. Ancak karenin arkadaşlar yalnızca karşılıklı kenarları değil, tüm kenarları birbirine eşittir. Tüm kenarları birbirine eşit olan dörtgenlere kare denir. Aynı zamanda yalnızca kenarlarının eşit olması yeterli değildir. Aynı zamanda da arkadaşlar iç açıları da 90'ar derece olmak zorundadır. 90'ar derece olmak zorundadır. Hem iç açılar 90'ar derece olacak, hem bütün kenarları birbirine eşit olacak, hem de karşılıklı kenarlar birbirine paralel olacak. Tüm açılar 90 derecedir.
Tüm kenarları birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları tıpkı dikdörtgende olduğu gibi birbirine eşittir arkadaşlar. AC köşegeninin uzunluğu ile BD köşegeninin uzunluğu birbirine eşittir ve aynı zamanda arkadaşlar tıpkı dikdörtgen gibi birbirini ortalar. Yani şu kesiştikleri noktadan tam ortadan ikiye ayrılırlar. Bu uzunluk ile bu uzunluk birbirine eşittir. Bu uzunlukla da bu uzunluk birbirine eşittir. Dikdörtgenden farkı ne? Köşegen uzunlukları birbirine, köşegenler birbirini ortalar ancak dik ortalar arkadaşlar. Dik ortalar. Yani köşegenler kesiştikleri noktada arkadaşlar 90 derecelik bir açı oluştururlar karede. Bakın dikdörtgenle karenin arkadaşlar bir farkı da bu. Dikdörtgende köşegenler birbirini yalnızca ortalar. Yani şu arası, şu köşegenlerin kesiştikleri noktada oluşan şu açı 90 derece değildir dikdörtgenlerde. Hangi şekilde 90 derecedir? Karede 90 derecedir. Yani köşegenler birbirini yalnızca ortalamaz. Nasıl ortalar karede? Dik ortalar. Aynı zamanda arkadaşlar dikdörtgenden bir farkı da şudur. Köşegenler arkadaşlar açı ortaydır. Şu köşegen bu iç açıyı arkadaşlar ortadan ikiye ayırır. 45 45 olacak şekilde, 45 45 olacak şekilde ayırır. Tıpkı BD köşegeninde aynı şekilde açı ortaydır. 45'er derece olacak şekilde ayırır. Geçelim paralel kenara. Paralel kenarın ise arkadaşlar karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Tıpkı dikdörtgende olduğu gibi CD kenarı ile AB kenarı karşılıklı kenarlardır. Birbirine bakan kenarlar birbirine eşittir. BC kenarı ile de AD kenarı birbirine bakan karşılıklı kenarlardır. Bunlar da birbirine eşittir. Dikdörtgende de karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Adı üzerinde paralel kenar. Paralelliğin işareti ise arkadaşlar şöyle iki ok koymak. İki ok koymak arkadaşlar AB kenarı ile DC kenarının birbirine paralel olduğunu, birer ok, bunlara ise birer ok koyuyoruz. AD kenarı ile BC kenarı birbirine paralel demek anlamına geliyor. Öğretmenim neden bunlara birer, bunlara ikişer ok koydunuz? Çünkü AB ile DC birbirine paralel, BC ile de AD birbirine paralel. Farklı işaretler, bu yüzden farklı işaretler koymak zorundayız. Paralel olan ikisine aynı ikişer tane ok, paralel olan diğer ikisine ise birer tane ok koyuyoruz. Karşılıklı açılar paralel kenarda birbirine eşittir. Ne demek karşılıklı açılar? A açısının arkadaşlar karşısındaki açı. Daha doğrusu çapraz duran açılar desek daha doğru olur. Karşılıklı deyince aklınıza şunlar da gelebilir. A ile D karşılıklı duruyor diye. Karşılıklıdan kastımız o değil arkadaşlar. Karşılıklıdan kasıt işte şu. A ile C karşı karşıya duruyor bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Karşılıklı açılar birbirine eşittir. A açısının ölçüsüyle C açısının ölçüsü birbirine eşittir. Aynı işareti koyabiliriz o zaman.
O zaman B açısının ölçüsüyle de D açısının ölçüsü birbirine eşittir. Karşılıklı duruyorlar. Peki alt alta üst üste duran açıların toplamları nasıldır? Arkadaşlar paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılarda şurada arkadaşlar paralel bakın iki tane doğru var. Paralel iki doğru var ve bunları kesen bir doğru var. Orada anlatmıştık. Şurada bir U harfi oluşuyor. Yani A açısıyla D açısı nasıl açılardır? Karşı durumlu açılardır. Karşı durumlu açıların toplamları ise 180 derecedir. A ile D'nin toplamı 180'dir ama A ile C birbirine eşittir. B ile D'nin toplamları 180'dir ama B açısıyla D açısının B açısıyla D açısı birbirine eşittir diyoruz. Köşegenler tıpkı karede olduğu gibi arkadaşlar paralel kenarda birbirini ortalar. Yani tam şu kesiştikleri noktadan ortadan ikiye ayrılırlar. Şu uzunluk ile şu uzunluk birbirine eşittir. Bakın arkadaşlar BD köşegeni AC köşegeninden daha kısadır. Daha kısadır. Burada da yine arkadaşlar bu köşegen ortalar. Tam ortadan ikiye ayrılır. Bakın bunlara tek çizgi, bunlara ikişer çizgi koydum. Neden? Çünkü mesela şu noktaya Y noktası diyelim. AY uzunluğuyla YC uzunluğu birbirine eşittir. BY uzunluğuyla da YD uzunluğu birbirine eşittir. Ama YD ile YC şu ikisi birbirine eşit değildir. Ardışık açıların toplamları 180 derecedir demek. Az önce söylemiştim. Bunda bunun toplamı 180. Aynı zamanda A ile B'nin toplamı da 180'dir. Ardışık yan yana gelen, arka arkaya gelen A açısının arkasından gelen B ya da A açısının arkasından gelen ne? D. A ile D'nin toplamı da 180'dir. A ile B'nin toplamı da 180'dir diyoruz. Paralel kenarın özellikleri ise bu şekilde. Geçelim eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgen nedir? Örneğin kare gibi. Karenin bütün kenarları birbirine eşit değil mi arkadaşlar? Kare aynı zamanda bir eşkenar dörtgendir. Ama eşkenar dörtgen bir kare değildir. Neden? Çünkü arkadaşlar kare olabilmesi için tüm açılarının 90 derece olması lazım. Eşkenar dörtgenin kareden farkı da bu zaten. Tüm kenarları karede olduğu gibi birbirine eşit. A, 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 A uzunlukları birbirine eşit. Ancak arkadaşlar açıları 90'ar derece değildir. Peki açıları nedir? Şöyle başlayalım. Tüm kenarları birbirine eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen denir yazmışız. Dörtgen denir. Eşkenar dörtgen denir. Arkadaşlar eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Yani paralel kenarın özelliklerinin tamamı eşkenar dörtgende de vardır. Bakın mesela karşılıklı kenarlar paralel kenarda birbirine paraleldi ya. Eşkenar dörtgende de birbirine paraleldir. DC ile AB birbirine paraleldir. BC kenarı ile AD kenarı da birbirine paraleldir. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. A açısının ölçüsüyle C açısının ölçüsü, B açısının ölçüsüyle de D açısının ölçüsü birbirine eşittir. Köşegenler arkadaşlar birbirini ortadan ikiye keser. Şu köşegen arkadaşlar tam burada kesişiyorlar. O zaman burada ortadan ikiye ayrılırlar. Bu uzunluk ile bu uzunluk birbirine eşittir. Bu uzunlukla da bu uzunluk birbirine eşittir diyoruz. Paralel kenarda da aynıydı.
Köşegenler arkadaşlar aynı zamanda açı ortaydır. Köşegenler aynı zamanda açı ortaydır. Tam ortadan ikiye ayırır geçer. A açısını bu köşegen ortadan ikiye ayırır. BD köşegeni ise B açısını ortadan ikiye ayırır. D açısını da ortadan ikiye ayırır diyoruz. Ardışık açıların toplamları paralel kenarda olduğu gibi 180 derecedir. Hepsi 180 derecedir. Öğretmenim eşkenar dörtgenle paralel kenarın farkı ne o zaman? Arkadaşlar farkı şu. Paralel kenarda arkadaşlar karşılıklı kenarlar birbirine eşittir yalnızca. Ama eşkenar dörtgende tüm kenarlar birbirine eşittir. Peki öğretmenim eşkenar dörtgenle karenin farkı ne? Eşkenar dörtgenin tüm kenarları birbirine eşittir. Karenin de tüm kenarları birbirine eşittir. Ancak karenin tüm açıları 90'ar derecedir. Eşkenar dörtgenin bütün açıları 90'ar derece değildir. Eşkenar değil bu arada, eşkenar olacaktı. Eşkenar dörtgeni de anladıysak arkadaşlar beşincisi olan ve son dörtgenimiz yamuğa geçelim. Yamuk. Nedir bu yamuk? Arkadaşlar karşılıklı kenar çiftlerinden en az bir tane paralel olması yeterlidir. 4 tane kenar var ya dörtgenlerde. Bunlardan karşılıklı duranlardan en az birinin paralel olması yeterlidir. Örneğin AB kenarı ile DC kenarı birbirine paralel. O zaman bu şekil bir yamuktur. Öğretmenim AD ile BC birbirine paralel değil. Zaten onlar da birbirine paralel olursa ne oluyordu adı? Paralel kenar oluyordu. Yani arkadaşlar dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen, paralel kenar. Diğer gördüğümüz 4 tane dörtgen arkadaşlar yamuğun birer özel durumudur. En geniş dörtgenimiz bizim yamuktur. Yamuğun diğer bir özelliği de arkadaşlar köşeleri bir yan kenarın üç uç noktaları olan açılar bütünlerdir. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın şu kenar ile şu kenar birbirine paralel. Paralel iki doğruyu kesen bir doğru var değil mi burada? Doğru parçası var. Burada bir U harfi oluşuyor. Bununla bu birbirine paralel olduğuna göre şurada bir U harfi oluşuyor. Gördünüz mü? O zaman A açısıyla D açısı karşı durumlu açılardır. A ile D'nin toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Yani yamukta arkadaşlar paralel kenar gibi ardışık açıların toplamları 180 değil bakın. Uç noktalarında bulunan açıların toplamları 180'dir. Bununla bunun toplamı kaçtır? 180 derecedir. B açısıyla da C açısının toplamı arkadaşlar 180 derecedir. Çünkü onlar da karşı durumlu açılardır diyoruz. A ile D'nin toplamı 180, B ile de C'nin toplamı 180. Ancak A ile B'nin toplamı 180 derece değildir. Dik yamuk ve ikizkenar yamuk var. Bunlar nedir? Dik yamuk arkadaşlar 4 tane açısı var ya, iç açısı var ya. 4 tane iç açısından 2 tanesi 90 derece ise şöyle karşılıklı duran şu ikisi 90 derece olursa o tür yamuklara ne deniyor arkadaşlar? Dik yamuk deniyor. Arkadaşlar yamuklarda şu aşağıdaki AB kenarına alt taban, alt taban, yukarıdakine ne denir? Haliyle buna alt taban deniyorsa buna da üst taban deniliyor.
AD kenarıyla BC kenarına ise arkadaşlar yan kenarlar deniyor. Bu yan kenardır, bu da yan kenardır. Yan kenarları birbirine eşit olan, yan kenar uzunlukları birbirine eşit olan yamuklara ise arkadaşlar ikizkenar yamuk deniliyor. Bu yüzden ikizkenar denilmiş. Evet, ikizkenar yamukta şu kenarlarda duran kenar, şu yanlarda duran kenarlar birbirine eşittir diyoruz. Yamuk da bu şekilde. Bizim en geniş, en genel dörtgenimiz nedir arkadaşlar? Yamuktur. Yalnızca iki kenarının birbirine paralel olması yeterlidir. Eğer karşılıklı kenarların tamamı birbirine paralelse yalnızca şöyle iki kenarın birbirine paralel olması yeterlidir dedik. Eğer karşılıklı kenarların ikişer ikişer birbirine paralel oluyorlarsa adı ne oluyor? Paralel kenar oluyor. Nasıl yani? Şu şekilde değil mi? Bu kenarla bu kenar birbirine paralel. Bununla da bu birbirine paralel olursa adı ne oluyor? Paralel kenar oluyor. Eğer karşılıklı kenarlar hem birbirine paralel hem birbirine eşit, tıpkı paralel kenardaki gibi, hem de 90'ar derece ise adı ne oluyor arkadaşlar? Dikdörtgen oluyor. Dikdörtgen oluyor. Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve eşit. Eşit. Burada da eşit zaten. Aynı zamanda da 90'ar derece olması gerekiyor. O zaman o dörtgenimizin adı dikdörtgendir. Bakın paralel kenarda 90'ar derece değildir iç açılar ama dikdörtgende iç açılar 90'ar derecedir. Hem 90'ar derece hem birbirine eşit hem de hem 90'ar derece hem de karşılıklı kenarlar birbirine paralel hem de tüm kenarlar birbirine eşitse adı ne oluyordu arkadaşlar? Kare oluyor. Tüm kenarlar birbirine eşitse tüm kenarları birbirine eşit olan dikdörtgenlere ne denir? Kare denir. Karedir o halde. Hem 90'ar derece hem de dördü de birbirine eşit. Aynı zamanda karşılıklı duranlar da haliyle birbirine eşit. Öğretmenim eşkenar dörtgen kaldı. Eşkenar dörtgende arkadaşlar aynı zamanda bir yamuktur. Karenin bir özel halidir. Kare ile tek farkı nedir? Eşkenar dörtgenin. Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgende arkadaşlar tüm kenarlar birbirine eşittir. Karede olduğu gibi ama arkadaşlar açılar 90'ar derece değildir. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Bu açıyla bu açı birbirine eşittir diyoruz. Eşkenar dörtgen de bu şekilde. Arkadaşlar bizim toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane dörtgen çeşitimiz var. 5'ini de gördük. Şimdi bunların hepsinin ortak özelliklerini ve farklı özelliklerini bir tabloda birlikte görelim.
Karşılıklı kenarları birbirine paralel olan dörtgenlerimiz hangileridir? Yamukta arkadaşlar yalnızca iki kenar birbirine paraleldir. Bu kenarla bu kenar birbirine paralel değildir. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bu kenarla bu kenar, bu kenarla da bu kenar birbirine paraleldir. Dikdörtgende de karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Karede de karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Eşkenar dörtgende de karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Hatta eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır demiştik. Karenin, dikdörtgenin, paralel kenarın, eşkenar dörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Ama yamuğun karşılıklı kenarları birbirine paralel değildir. Peki karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olanlar hangileridir? Yamukta karşılıklı kenarlar birbirine eşit midir arkadaşlar? Hayır. Karede yalnızca karşılıklı kenarlar değil, tüm kenarlar birbirine eşittir. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar uzun kenar uzun kenar, kısa kenar kısa kenar birbirine eşittir. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Eşkenar dörtgende yalnızca karşılıklı kenarlar değil, tüm kenarlar birbirine eşittir. Tüm kenarları birbirine eşit olan, şimdi söyledim, karenin de tüm kenarları birbirine eşit, eşkenar dörtgenin de tüm kenarları birbirine eşittir. Ancak diğerlerinin tüm kenarları birbirine eşit değildir. Dikdörtgenle paralel kenarın karşılıklı kenarları eşit, tüm kenarları değil. Bütün açıları 90'ar derece olanlar hangileridir? Bu dörtgenlerden hangilerinin tüm açıları 90'ar derecedir? Karenin tüm açıları 90 derecedir. Dikdörtgenin adı üzerinde dikdörtgen tüm açıları 90 derecedir. Ama diğerlerinin iç açıları 90'ar derece değildir. Peki köşegenleri birbirini ortalayanlar hangileridir? Karenin arkadaşlar köşegenleri, karenin köşegenleri arkadaşlar ne yapıyordu? Birbirini ortalıyordu. Hatta ne demiştik? Dik ortalar demiştik değil mi? Hatırlıyor musunuz? Bununla bu birbirine eşittir. Bununla da bu birbirine eşittir. Yalnızca ortalamaz. Aynı zamanda dik ortalar demiştik. Dikdörtgende de köşegenler birbirini ortalıyorlardı ama dik ortalamıyorlardı. Dikdörtgende köşegenler birbirini ortalıyorlardı ama dik ortalamıyorlardı. Burası 90 derece olmuyordu. Paralel kenarda arkadaşlar köşegenler birbirini ortalar demiştik. Ama birbirine eşit değildir. Birisi uzun, birisi kısadır demiştik. Bununla bu birbirine eşittir. Bununla da bu birbirine eşittir. Ama bununla bu birbirinden farklıdır demiştik. Eşkenar dörtgende arkadaşlar köşegenler birbirini ortalarlar mı? Evet, ortalarlar. Hatta ve hatta sadece ortalamazlar. Sadece ortalamazlar. Aynı zamanda dik ortalarlar demiştik. Ama uzunlukları birbirine eşit değildir. Bakın bu uzundur, bu kısadır. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar. Ama yamuk da arkadaşlar İkizkenar yamuk haricinde diğerlerinde yamukta arkadaşlar. Köşegenler birbirini ortalamaz. Bakın burası uzun, burası kısa oluyor. Bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit değil. Yani yamuğun köşegenleri birbirini ortalamaz. Hangilerinde dik ortalar? Dik ortalayanlar hangileri? Köşegenlerin birbirini dik ortaladıkları. Bakın karede dik ortalar demiştik. Bir de ne de? Eşkenar dörtgende dik ortalar demiştik. Diğerlerinde köşegenler birbirini dik ortalamaz.
Peki hangilerinde köşegenler birbirine eşittir diyorum. Köşegenleri birbirine eşit olanlar. Köşegen uzunlukları. Paralel kenarın köşegen uzunlukları birbirine eşit midir arkadaşlar? Bakın bu uzun, bu kısa. Paralel kenarda eşit değildir. Dikdörtgende arkadaşlar köşegenler birbirine eşittir. Karede arkadaşlar köşegenler birbirine eşittir, birbirini ortalar, hatta birbirine dik ortalar demiştik. Eşkenar dörtgende arkadaşlar köşegenler birbirine eşit mi? Bakın bu uzun, bu kısa. Hayır, köşegenler birbirine eşit değildir. Yamukta da arkadaşlar köşegenler birbirine eşit değildir. Bakın bu uzun, bu kısa, birbirine eşit değildir diyoruz. Hangilerinde köşegenler birbirine açıortaydır? Karede arkadaşlar 45 45 45 45 45 45 ayırıyordu, hatırlıyor musunuz? Evet, karede köşegenler açıortaydır. Peki dikdörtgende köşegenler açıortay mıdır? Hayır arkadaşlar, dikdörtgende köşegenler açıortay değildir. Buralar 45 45 ayrılmaz. Karede 45 45 ayrılır. Paralel kenarda köşegenler açıortay mıdır? Hayır arkadaşlar, bunlar birbirine eşit değildir. Bunlar birbirine eşit değildir. Eşkenar dörtgende köşegenler neydi? Açıortaydı. Bu önemli bir özellikti. Köşegenler neydi arkadaşlar? Açıortaydı. Eşkenar dörtgende de köşegenler açıortaydır. Yamukta arkadaşlar köşegenler açıortay değildir. Bakın yamuğun hiçbir özelliği yok. Karenin her özelliği var. Bakın kare tüm özelliklere sahip ama yamuğun arkadaşlar neredeyse hiçbir özelliği yok. Öğretmenim yamuğun özelliği ne? Yalnızca iki kenarının birbirine paralel olmasıdır. Bir sonraki videomda da bu konuyla ilgili arkadaşlar sizlere sorular çözeceğim. Ancak şu tablonun arkadaşlar hafızanıza iyi kazımanız gerekiyor. Burada tüm özellikler hangi dörtgenlerde var, hangi dörtgenlerde yok karşınızda. İyi günler, görüşmek üzere.